Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynayacağız. Biliyorsunuz ki Roblox çok popüler olan bir oyun. Ama aslında Brookhaven oynamayacağız, şaka yaptım. Animal Emulator Simulator oynayacağız. Bu oyunu ki ben de kuzenimle oynamıştık. Bu arada video 30 like atmayı unutmayın. 30 like herkese teşekkür ederim. Bu arada yorumlara animal yazmayı da unutmayın. Durun. Şimdi hatta onu oynamayacağız. Editörler YouTube'da oynayacağız arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar. Bakın. Oyun genellikle güzel ama bazıları beğenmiyor. Ben güzel, güzel bir oyuna arkadaşlar. Ne güzel de ki. Bak şimdi gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4, 15, 16, 17, 17 kişi oynuyor. Arkadaşlar oyun gidiyor da oyun galiba bug'a giriyor arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar oyun bug'a mı giriyor? Ne oldu? Bakalım. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu bir kere oynamıştım. Bu oyuna ben çok iyiyim. Görüyorsunuz yukarıda. Zaten gördüğü gibi yazıyordur. Kadar yazıyor. Yine şey gelmiş. Bu arada benim 15 şekerim var. Oyun biraz kasıyor ama ben de neden böyle olduğunu hiçbir bilgim yok. Bu arada bu video herkes Elif yazan herkese ödülüm var. Ödül ne diye sorarsanız ödül ne biliyor musunuz? Ödülü diğer videoda söylemem ama bugünkü videonun konusu eğlenme. Arkadaşlar takla atıyorum.
Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. Yatak diye bir şey olmuyor. Yatak nerede? Arkadaşlar. Yatak yok yatak. Yemek yiyelim. Biraz da oyun oynayalım. Ay çok saklı besmem yazım ya. Ve işlerimize basıyoruz. Üf, çok çok güzel bir tane bilgisayarım var ya. Bilgisayarıma bak. 10 numara ha. Ya, ne yazmışsın sen? Bak sen dövmem ha. Siz ne yazmışsınız? Bakın ben PvP oynayacağım. Bu video 5000 like gelsin. Bakın. Bir merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. İyi misiniz? Evet. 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 Hadi bakalım. Kesmek istiyorum. Piu. Y 92.9. Y. Y 66 8. 86. Ne olmuş? Şu katmış bana ne? Biraz oturdum bu gelene kadar. Kimse yazmayı bilmiyor ki. Siz yazmayı bilmiyorsunuz ki. Hiç kimse orta parmağıyla ya atıp abone oynayamıyor mu? Siz sorabiliyor musunuz? Ya oturdum. Oo, ne güzel. Biraz gideyim. Ya kalsın biraz gideyim de güzel gidelim. Güzel gidelim ya. Aa, hayvan ne? Aa, ben maymunum. Ben öyle 5000 lira. Aa, bakalım kaç TL? Aa, 25 bin. 5000 TL'ymiş.
Mustafa.
Efendim. Bu ne? Bu ne?